Konuşmalarını yapmak üzere geç değil, genç olsun diyerek yola çıktığımız Trabzon Milletvekili adayımız Avukat Salih CORA Beyefendi'ye mikrofonu takdim ediyorum.
Çok kıymetli, çok kıymetli Genel Başkan Yardımcım, değerli hemşerilerim, Beşikdüzüler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Buraya Beşikdüzü'nün Hünerlisi'nden, Zembelek'ten, Duygulu'dan, Dağlıca'dan, Çeşmeönü'nden, akrabalarımın olduğu Adacık Mahallesi'nden, yine Seyit Ahmet'ten, Akkese'den, Kutluca'dan, Korkudan'dan, Çar- Çardaklı'dan, Şahmelik'ten, Oğuz'dan gelen Oğuz'un evlatları hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşerilerim, elli iki gündür, elli iki gündür seçim çalışması yapıyoruz. Her gittiğimiz yerde, her gittiğimiz yerde büyük bir sevgi, bir coşku görüyoruz. Ben yedi Haziran'da şunu görüyorum. Trabzon'da oyumuzu da arttıracağız, vekil sayımızı da yaptıracağız. İnşallah altı sıfır yapacağız hep beraber. Ve Büyük Liman yöresinden iktidar partisi olarak, iktidar partisi olarak iki milletvekili adayı gösterildi. Birisi Muhammed Balta, diğeri bu kardeşiniz Salih CORA. Onun için çok çok önemli bir sürece giriyoruz. Beşikdüzü büyük düşünür diyoruz. Bu fırsatı kaçırmaz ve inşallah altı sıfırla beraber sandıkları patlatmış olur. Ve yine, yine şunu söylüyorum değerli hemşerilerim. Bakın, Beşikdüzü bizim için çok önemli bir ilçedir. Şu yerel seçimden sonra Beşikdüzü'nün almış olduğu hizmetleri hepiniz görüyorsunuz. Gecesini gündüzüne katan bir başkanımız, Orhan Başkanımız var. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız, yine Orhan Başkanımız var. sekiz Haziran sabahında AK Parti yine iktidar olacak. Orhan Bıçakçıoğlu yine Beşikdüzü'nde olacak. Orhan Gümrükçüoğlu yine Trabzon'da olacak. Sen, sen Beşikdüzü'sün. Sen büyük düşünürsün. Bu seçimin, bu seçimin sıradan bir seçim olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Bu seçimin kapalı bir zarfı, kapalı bir kutuya koymaktan ibaret olmadığını çok iyi biliyorsunuz.
on üç yıllık iktidarımız döneminde önemli hizmetler yaptık. Önünü göremeyen Türkiye'den yarınını iki bin yirmi üçü, iki bin elli üçü, iki bin yetmiş bir vizyonunu ortaya koyan tarihi reformlar ve yatırımlar yapan bir iktidara sahip çıkma günüdür. Bu büyük bir mücadeledir. Bu ruhla sandığa gireceğiz. Burada o sandıkta bize rahmetli Menderes'in emaneti vardır. O sandıkta rahmetli Turgut Özal'ın emaneti vardır. O sandıkta, o sandıkta rahmetli Necmettin Erbakan'ın emaneti vardır. Yine o sandıkta bizlere bu partiyi bırakan ve şu an Cumhurbaşkanımız olan Recep Tayyip Erdoğan'ın emaneti vardır. Bu sorumlulukla, bu bilinçle sizin Onun için size şunu söylüyorum, size şu kadarını söyleyeyim. Diğer siyasi partilerin geçmişte ne yaptıkları ortadadır. Bizim yaptıklarımız on üç yılda ortadadır. Biz bundan sonra neler yapacağımızı en iyi siz biliyorsunuz. Onun için onlar konuşur diyoruz. Onlar konuşur. Beşikdüzü kararını vermiş gö- gözüküyor. Bizim, bizim daha fazla söyleyecek bir şeyimiz yoktur. Hepinize teşekkür ediyorum. Ha bu Salih kardeşinizi, ha bu hemşerinizi burada size emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kazanız mübarek olsun Beşikdüzü. Sağ olun, var olun.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerimiz, AK Parti Trabzon Milletvekili adayımız Avukat Salih Cora'ya bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.